Herkese merhabalar. Farmasötik Gelişim Topluluğu olarak her yıl bahar aylarında gerçekleştirdiğimiz seçim sürecimizi bu yıl online olarak yürütmeye karar verdik. Ben Sena Adlım, Farmasötik Gelişim Topluluğu'nun başkanlık görevini yürütüyorum. Ee, öncelikle yürütme kurulu nedir? Ee, nelerden oluşur? Hangi birimlerden oluşur? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, yürütme kurulu, yönetim kurulu ve denetleme kurulundan oluşur. Yönetim kurulu e, bildiğiniz üzere dokuz asil üye ve iki yedek üyeden oluşur ve kendi içerisinde üst yönetim kurulu ve koordinatörlükler olmak üzere de ikiye ayrılır. Üst yönetim kurulunu başkan, ikinci başkan, genel sekreter ve sayman oluşturur. Koordinatörlüklerimiz ise yurt dışı ve staj koordinatörlüğü, bu iki üyeden oluşur. Ee, Eğitim ve Bilimsel Çalışmalar Koordinatörlüğü, Halk Sağlığı ve Halkla İlişkiler Koordinatörlüğü ve Bilişim Koordinatörlüğü. Denetleme Kurulu'ysa daha önceden yönetim kurulunda çalışmış tecrübeli üç asil üyeden oluşur. Şimdi bir başkan toplulukta neler yapar? Bir başkanın sahip olması gereken özellikler bence nelerdir ve ben bu yıl neler yaptım? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Başkan aslında en özet haliyle topluluğu temsil eder. Yönetim kurulu toplantılarına, genel kurul toplantılarına başkanlık eder. Etkinliklerin fikir olarak ortaya çıktığı ilk süreçten itibaren gerçekleştirilmesine kadar devam eden süreçte birlik ve beraberliği sağlar. Görev dağılımlarını yapar, bunların kontrollerini yapar. Aslında toplulukta her işi her yönetim kurulu üyesi gibi başkan da yapar. Yani biz bu yıl boyunca, bu süreç boyunca birbirimize hep destek olduk. Birimizin yetmediği yerde diğerimiz yetişmeye çalıştık ve bu bağlamda iyi bir ekip becerisi e, kazandığımızı düşünüyorum. E, dediğim gibi topluluk aslında bir ekip işi ve başkanın görevi bu ekipte birliği, beraberliği sağlamak. Bu ekibin düzgün e, ilerlemesini sağlamak, etkinliklerin sorunsuz bir şekilde, doğru bir şekilde ilerlemesini sağlamak ve e, etkinliklerle ilgili izin alınması gerektiği zamanlarda gerek Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı, gerek fakülte dekanlığımızla iletişime geçmek ve bu e, aradaki iletişimi sağlamak aslında. Peki e, bir başkanda olması gereken özellikler neler? Bence e, bir başkan lider ruhlu olmalı, liderlik yapabilmeli, çözüm odaklı olmalı, kriz yönetimini iyi bilmeli, hitabeti iyi olmalı, yani kendini doğru ifade edebilmeli. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında anlayışlı olmalı. Her zaman herkes aynı şeyi düşünmeyebilir ama önemli olan bunu doğru bir şekilde ekip olarak çözebilmektir bence. Çöz, dediğim gibi çözüm odaklı olmalı bu yüzden. Adaletli olmalı. Adaletin çok önemli olduğuna inanıyorum.
Ben bu yıl toplulukta genel olarak önceki seneden edindiğim tecrübeleri aktararak bir yol ilerlemeye çalıştım ekip arkadaşlarımla birlikte. Bu sürecin çok yorucu olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü bir başkanın aynı zamanda çok fazla sorumluluğu var. Yani toplulukta yürütülen tüm etkinliklerin, tüm işlerin aslında sorulduğu kişi sizsiniz. Yani herhangi bir sorun olduğu zaman bununla muhatap olacak olan kişi sizsiniz. Bu bağlamda çok sorumluluk sahibi e, olması gerekiyor bir başkanın ve zaman yönetimini de iyi yapabilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, yorucu bir süreç ama aynı zamanda çok da keyifli bir süreç. Yani çok güzel arkadaşlıklar ediniyorsunuz. Çok güzel tecrübeler ediniyorsunuz. Kendinize katabileceğiniz. Yani bu topluluğa hem bir şeyler katıyorsunuz hem de bir şeyler alıyorsunuz. Ve bu aradaki denge çok önemli diye düşünüyorum. E, iki yıldır bu topluluktayım ve iyi ki dediğim çok fazla şey var. O yüzden e, başkan olmayı düşünen ya da yönetim kuruluna girmeyi düşünen her şeyden öte e, arkadaşlarıma söylemek istediğim şey: kendinize güvenin, kendinizden emin olun e, ve sevin, yaptığınız işi sevin. Zaten sevmek çok önemli bir nokta burada. E, sevmeden bir şeyin yapılabileceğine çok inanmıyorum açıkçası. Bu şekilde e, umarım çok güzel bir süreç olur. Herkese sevgiler.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vedat Furkan Demir. Bu sene toplumumuzun hem ikinci başkanlık hem de genel sekreterlik görevlerini yürüttüm. Ama öncelikle şunu belirteyim ki normalde bunun böyle olması mümkün değil. Bizim sene ortasında yönetim kurulunda yaşadığımız ayrılıklar nedeniyle aldığımız inisiyatif sonucu yola böyle devam etmeye karar verdik. O yüzden ben şimdi size sırasıyla ikinci başkan ne yapar, genel sekreter ne yapar bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ikinci başkan, başkanın olmadığı zamanlarda topluluğu gerekli yerlerde temsil etmek ve toplantılara başkanlık etmekle görevli kişi. Bununla birlikte, başkanla birlikte bir etkinliğin fikir olarak ortaya çıkışından gerçekleşmesine kadar geçen tüm süreçte yapılması gerekenleri planlamak, e, oluşabilecek aksaklıkları önceden alternatif çözüm yolları üretmek, e, yönetim kurulu üyeleri arasındaki görev dağılımını sağlamak ve bu görevlerin takibini yapmak, gerektiğinde yönetim kurulu üyelerine e, yol göstermek, eğer bir etkinlik için üyelerden ekip oluşturulması gerekiyorsa başkanla birlikte bu ekipleri oluşturmak, bu ekiplerin toplantılarına başkanlık etmek, bu ekipler arasındaki görev dağılımını sağlamak, eğer topluluk içinde e, sorunlar varsa bunları tespit etmek ve başkanla bu sorunlara çözüm yolları üretmek gibi görevleri bulunuyor.
Peki ikinci başkanın tüm bunları yerine getirebilmesi için nasıl özelliklere sahip olması gerekir? Öncelikle lider ruhlu olmalı, topluluk önünde hitabet yeteneği kuvvetli olmalı, iletişimi kuvvetli olmalı ki ekip arkadaşlarıyla her zaman iletişim içinde kalsın ve yolunda gitmeyen şeylerden haberdar olsun. E, stres ve kriz yönetimi çok iyi olmalı. Stres ve kriz anlarında bile e, pratik çözümler üretebilmeli. E, planlı ve zamanı iyi yöneten biri olması lazım. E, esnek şartlarda çalışabilmeli. Değişen şartlara her zaman uyum sağlayabilen biri olması gerekir. Gelelim genel sekretere. Genel sekreter topluluğun üst yönetim kurulu üyelerinden biridir. Ee, en başlıca görevi ise toplantı raporlarını tutmak ve bunları en kısa sürede yönetim kurulu üyeleriyle paylaşmaktır. Bu toplantılarda alınan kararların takibini yapar ve e, yaşanan aksaklıkları tespit eder. Ee, bunun dışında başkan ve ikinci başkanla birlikte dönemin başında etkinlik takvimini oluşturur ve tüm etkinliklerin işleyişinde yaşanan aksaklıkları tespit ederek başkan ve ikinci başkanı bildirir. Aynı zamanda topluluğun evrak arşivini tutar. Ee, bir etkinlikle ilgili izin dilekçesi yazılması gerekiyorsa ya da başka belgelerin hazırlanması gerekiyorsa başkan ve ikinci başkanın da bilgisi dahilinde bu belgeleri hazırlar ve gerekli mercilere ulaştırır. Bunun gibi görevleri bulunmaktadır. Genel sekreter olacak birinde ekip çalışmasına yatkınlığın yanı sıra ekip yönetiminin de olması gerekir. Zamanını iyi kullanmalı, e, işlerini toplantı raporunu yetiştirme açısından toplantı gününe göre önceden halletmesi gerekir. E, planlı, dikkatli ve titiz bir çalışma düzenine sahip olmalı, ayrıntılara önem vermelidir. E, sosyal ve iletişim becerileri kuvvetli olmalıdır. Özellikle gerekli mercileriyle nasıl konuşulması gerektiğini bilmesi gerekir.
Merhaba arkadaşlar, ben Sezer Serhat Seçkin. Topluluğumuzun şu anki saymanıyım. Başkan, ikinci başkan, genel sekreter ve sayman üst yönetim kurulu, kurulunu oluşturur. Ee, sayman ne iş yapar diye soracak olursanız, diğer yönetim kurulu üyeleriyle birlikte iletişim halinde olarak yapılmak istenen etkinliklerin ihtiyaçlarını belirlemek ve bunları temin etmek, topluluğun gelir gider dengesini sağlamak, e, yapılan harcamaları fiş ve fatura olarak beyan etmek ve bu fiş ve faturaları saklamak, topluluğun sahip olduğu demirbaşları ve sarf malzemelerinin listesini tutmak saymanın görevleri arasındadır. Bunların dışında her bir yönetim kurulu üyesinin olduğu gibi topluluğun ihtiyaç duyduğu her alanda topluluğa yardım etmek de saymanın görevleri arasındadır. Mesela biraz daha somut örnek verecek olursam, bir afiş bastırılacağı zaman en mükemmel ürünü nerede bulabiliriz diye bol bol esnaf gezmek, bunların arasından maliyet, zaman ve kalite gibi pek çok faktörü göz önünde bulundurarak en doğru tercihi yapmak saymanın görevleri, görevleri arasındadır.
Bunları, bunu yapabilmek için e, işletme sahipleriyle iyi iletişim kurmak, karşılıklı güveni tesis etmek gerekir. Biraz da uyanık olmak gerekir. E, güzel pazarlık yapabilmek de sahip olunması gereken yetenekler arasındadır. E, Sayman harcamalarını yaparken çok dikkatli davranmalıdır. Çünkü e, harcadığı para tüm topluluğun parasıdır. Her bir kuruşunu özenle harcamalıdır. En doğru şekilde harcamalıdır. E, ben saymanlık görevimi, görevimi yaparken çok haz aldım. E, adım adım Ankara sokaklarını gezdim. Bu sayede yeni yollar, yeni yerler, yeni insanlar tanıdım. E, bu görevin beni geliştirdiğini düşünüyorum. E, bu görev sırasında kazandığım yetenekleri okuldan sonra da kullanacağıma yüzde yüz eminim. E, son olarak iyi bir saymanın sahip olması gereken yetenekler arasında evrak işlerinden anlaması gerekir. Güzel dosyalama yapması gerekir. Sorumluluk sahibi olup e, topluluğun sahip olduğu maddi değerlere gözü gibi bakması gerekir. İnsanların güvenini kazanması gerekir. E, sayman biraz da cimri olmalıdır. E, piyasadan, esnafın dilinden anlamalıdır. Velhasıl kelam eğlenceli iştir. Yeni gelecek arkadaşa görevinde başarılar dilerim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buse Esra Mercan. Topluluğumuzun yurt dışı ve staj koordinatörü, aynı zamanda da L S'iyim. Topluluğumuzda iki adet yurt dışı ve staj koordinatörü bulunmakta. Biz bu yıl Erdem ile birlikte L S ve I M P dediğimiz görevlerimizi yürüttük. Ben L S yani topluluğumuzun irtibat sekreteri olarak E P S A ile olan iletişimi sağlamakla görevliydim. Online L S toplantılarına katılarak veya da e-mail üzerinden E P S A'nın düzenlediği projeleri F G T'ye uyarlama, globalde düzenlenen halk sağlığı ve eğitim koordinatörlüğü çalışmalarını lokalde gerçekleştirme, E P S A bilim dergilerini paylaşma veya da E P S A'nın düzenlediği etkinliklerin, webinarların, kongrelerin duyurularını yapma gibi görevlerim vardı. Bu yıl diğer yıllardan farklı olarak Sayın Eş Koordinatörüm Erdem ile birlikte E P S A'nın düzenlediği uluslararası bir kongreye ev sahipliği yapmak için başvuruda bulunduk. Ancak Covid on dokuz nedeniyle ertelenmiş durumda şu süreçte. Sene içerisinde Accent adını verdiğimiz İngilizce konuşma kulübümüzü gerçekleştirdik ve E P S A'nın tanıtımını topluluğumuza yaptık. Yurtdışı staj koordinatörlüğünden ayrı olarak ben bu yıl Ezgi ile birlikte sosyal medyada da görevliydim. Sosyal medyada çıkılacak olan postların eş zamanlı çıkılması, metinlerin hazırlanması, sosyal medyada çıkılacak olan soru cevap storylerinin hazırlanması ve çıkılması ve yeri geldiğinde de çıkılacak olan afişlerin tasarımı gibi görevlerimiz vardı. Zaten topluluğu benimsediğiniz zaman kendi koordinatörlüğünüzle kalmayıp daha başka ne yapabilirim diye bastırılamaz bir isteğiniz oluşuyor içinizde. Ben bu noktada Okuyorum adını verdiğimiz, e, kitap okuma kulübümüzü yürüttüm. Yurtdışı ve staj koordinatörlüğü için en önemli olan şeyin yabancı dil becerisi ve iletişim becerisi olduğunu düşünüyorum. Eğer toplulukta gerçekten yer almak istiyorsanız da bunun en birinci anahtarının topluluğa kendinizi adamak olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sayede yaptığınız fedakarlıklar veya harcadığınız zaman size bir iş yükü olarak değil de en iyi ne yapabilirim isteği olarak geri dönüyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Erdem Beşlioğlu. Ee, Ben topluluğumuzdaki iki yurt dışı ve staj koordinatöründen biriydim ve topluluğun Avrupa ayağı olan E P S A'da I M P olarak yer aldım. I M P olarak görevim, E P S A'nın sağladığı fırsatları değerlendirerek yurt dışı stajları ayarlamada yardımcı olma, ayarlanan stajları sizlerle paylaşma şeklindeydi. Buna ek olarak staj hareketlerinin artırılması ve reklamın daha iyi yapılması için E P S A tarafından kurulan çeşitli gruplarda, mesela sosyal medya kısmında görev alarak topluluğumuzu temsil ettim. Ee, staj hareketliliği imkanlarını artırmak için de online I M P toplantılarına katıldım. Okul bazındaysa, e, Sayın Eş Koordinatörüm Buse ile birlikte E P S A'nın tanıtımını yaptık. E, Accent adını verdiğimiz İngilizce konuşma kulüplerini <clears throat> düzenledik. E P S A projesi olan uluslararası bir, e, etkinliğe ev sahipliği yapmak için başvuruda bulunduk. Ancak, e, sizin de bildiğiniz üzere korona yine etkisini göstermeye devam ediyor. Ve, e, bu sebepten dolayı, e, bu etkinliği de ertelemek zorunda kaldık. Bütün bunların dışında, e, ben yönetim kurulunun bir parçası olarak hemen hemen, e, her koordinatörlüğü yaptım diyebilirim. Çünkü bir ekip olmak demek, birbirlerinin eksiğini kapatabilmek ve gerektiğinde sorumluluk alabil-, alabilmek demektir. Münazara etkinliğinin, e, fikir ve gelişme aşamalarının dahil olmak üzere, e, sorumluluğunu aldım. Covid on dokuz nedeniyle gerçekleştirilememiş olan yine, e, spor müsabakalarını, e, ben, e, ayarlıyordum. Yani ayarlamaya çalıştım en azından. E, yeri geldi afiş yaptım. Yeri geldi başka bir koordinatörlük etkinliği için fikir verdim. Görev alabildiğim her etkinliğimizde görev almaya çalıştım. Uzun lafın kısası, benim her ne kadar sıfatım yurt dışı ve staj koordinatörü de olsa, sene içerisinde kendimi bununla sınırlandırmadım ve bu topluluğun daha iyi hale gelmesi için de gerekli olan şeyin topluluğu benimsemek olduğunu düşünüyorum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşlar, ben Ezgi İrem Doğan, Farmasötik Gelişim Topluluğu'nun Eğitim ve Bilimsel Çalışmalar Koordinatörüyüm. İlk olarak şunu söylemek istiyorum ki böyle bir topluluğun, böyle bir ailenin içinde olmak gerçekten de çok güzel bir his. Bu koordinatörlükte olacak kişinin bence okumayı ve araştırmayı seviyor olması, yeni bir şeyler öğrenmeye meraklı olması ve insanlarla iletişiminin iyi olması gerekiyor. Biz geçtiğimiz dönemde Halk Sağlığı ve Halkla İlişkiler Koordinatörlüğü ile birlikte de bir çalışma yürüttük. Eczacı Gözünden kozmetiklerle ilgili bilgilendirici saha etkinliğinin ilk basamağında bir ekiple birlikte Kızılay'a gittik ve insanlardan bu konu hakkında merak ettikleri soruları topladık. Ayrıca birlikte tartışalım, birlikte öğrenelim diyerek başlattığımız bir açık fikir etkinliğimiz vardı. Burada birlikte belirlediğimiz bir konu üzerinden Tartışma fırsatı bulduk. WhatsApp grubumuzu da olabildiğince aktif tutabilmek için okuduğumuz kitapları, makaleleri veya izlediğimiz dizileri, filmleri birbirimize atarak tekrar bir sohbet etme fırsatı yakalamış olduk. Hepimizin birbirinden öğrenebileceği çok fazla şey var ama en önemlisi bunu aslında paylaşıyor olabilmek. Ben toplulukta koordinatörlüğümün dışında aynı zamanda da sosyal medyada da Buse ile birlikte görev aldım. Sosyal medyada topluluğun kilit anahtarlarından birisi. Çünkü bu şekilde duyurularımızı daha fazla kişiye ulaştırabildik. Ayrıca sadece kendi koordinatörlüğüm için değil, topluluğun geneli için de bir şey söylemem gerekirse bence bu işin en önemli noktası sevmek. Topluluk için yaptığınız fedakarlıkları, topluluk için ayırdığınız zamanları eğer bir zorunluluk olarak değil de bir hobi olarak gördüğünüz zaman ve geriye dönüp baktığınızda bence bunlar sizin için hani keşke bitmeseydi diyebileceğiniz bir zaman olarak kalacak. Yani şu an benim için böyle en azından, çünkü hani keşke bitmeseydi diyorum ve benim için çok güzel anılarla geçmiş bir dönem bu. Umarım sizin için de böyle olur ve seçim herkes için en iyisi.
Öncelikle merhabalar. İsmim Berk Turan. Topluluğumuzun halkla ilişkiler ve halk sağlığı koordinatörüyüm. Koordinatörümüzün asli görevi diğer koordinatörlüklerimizde de olduğu gibi faydalı ve yaratıcı etkinlikler üretmektir. Daha çok sosyalleşmek, üyeler arasındaki iletişimi güçlendirmek, koordinatörlüğümüz bünyesinde geçtiğimiz zamanlarda yaptığımız etkinliklerin esas aldığı temeldi. Halkla ilişkiler ekibimiz ile paintball, bowling, şehir dışı gezileri ve müze gezileri gibi hem eğlenceli hem de kültürel etkinlikler yaptık. Ben bu etkinlikler sırasında fazlasıyla mutlu oldum ve mutlu etmeyi de kendime görev bildim. Kesinlikle mutlu olmadan sürdüremeyeceğimizi biliyorduk. Halk sağlığı ekibimizle saha çalışmalarında yer aldık. Sokaklarda, alışveriş merkezlerinde halkımızın karşısında eczacı kimliğimizle bulunduk. Bizleri buralarda beyaz önlüğümüzle görmekten büyük keyif alanlar oldu. Ve tabii ki bizler de büyük keyif aldık. Eczacının halk üzerindeki izlenimlerini iyileştirmek üzerine pek çok çalışma yaptık. Bu koordinatörlükte görev almak isteyen arkadaşlarımızın bence insanlarla ilişkilerinde kullanması gerektiği dili iyi bilmesi, yanlış anlaşılmalara yer vermeden bu işi yürütmesi, sorumluluklarını elinden gelenin en iyisini yaparak üstlenmesi gerekiyor. Yeri geldiğinde ise kendinden, arkadaşlarıyla geçirdiği vakitten feragat etmesi gerektiğini bilip bunu hayatına adapte etmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdiden yeni koordinatörümüze görevinde başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Oğuz Canlı, ikinci sınıf öğrencisiyim. Topluluğumuzun bilişim ve teknoloji koordinatörüyüm. Öncelikle hepinizden özür dilemek istiyorum. Ge- yakın zamanda geçirdiğim bir tıraş kazasının ötürü e, videoyu kasketle çekmek durumundayım. Tekrar hepinizden çok özür diliyorum. Fakülteye girdiğim ilk günden beri Farmasötik Gelişim Topluluğu'nun içerisindeyim. Geçtiğimiz yıl yönetim kuruluna bilişim ve teknoloji koordinatörü olarak seçildim. Ben bu videoda kısaca size bilişim koordinatörü neler yapar, bilişim koordinatörünün görev tanımı, ben toplulukta bulunduğum süre zarfı içerisinde neler yaptım bunları anlatmak istiyorum. Toplulukta bulunduğum süre zarfında geçen yıl çıkarmayı planladığımız e, Kapsül Dergisi'nin genel yayın yönetmenliğini yaptım. Sosyal medyamıza renkler katan bir konu bir video gibi içeriklerin video, çekim ve edit kısmında e, görev aldım. Farmasötik gelişim günlerinde yine bilişim koordinatörlüğündeydim. Koordinatörlük olarak kongre basımlarının tasarımlarını, afişlerini, sosyal medya içeriklerinin hepsini biz e, koordinatörlük olarak yaptık. E, kongre esnasında da rejide bulunuyordum. E, yönetim kuruluna seçildikten sonra e, şu an bu video, izlediğiniz bu videoda dahil olmak üzere her türlü sosyal medya hesaplarında paylaşılan video ve afiş içeriklerini, post içeriklerini yaptım. Topluluğun kullandığı tüm broşürleri, saha etkinliklerimizde kullandığımız her türlü baskı materyallerini tasarladım. Etkinliklerin es- etkinlikler esnasında her türlü teknolojik işleri bendeydi. Kısaca topluluğun arka planındaki teknolojik adamıyım. Bilişim koordinatörlüğü birazcık daha diğer koordinatörlüklere göre e, bilgisayar başına geçiyor. Döneminizi bilgisayar başında geçiriyorsunuz. Bilgisayar konusunda ciddi yetkinlikler gerekiyor. Yetkinlikten kastım daha çok tasarım üstüne tabii ki de. E, bir afiş, fotoğraf tasarım programı, bir e, video tasarım programı bilmemiz gerekiyor. Ee, ekstradan şöyle e, zorlukları var. Her ortamda bilgisayarla çalışmanız gerekebiliyor. Bu yüzden ben bir dönem boyunca neredeyse her dakika bilgisayarımı yanımdan ayırmadım. Ekstra e, geri geldi otobüste dolmuşta bile afiş yaptığım oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.
Merhaba, ben Buket Akbaş, Denetleme Kurulu üyesiyim. Topluluğumuzda Denetleme Kurulu üç asil üyeden oluşmaktadır. Denetleme Kurulu, Genel Kurul ve Yönetim Kurulu'nu denetleme, topluluğun bütçesiyle ilgili gelir gider işlemlerini inceleyerek önerilerini Yönetim Kurulu, Genel Kurul ve Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı'na iletme gibi yetkileri ve görevleri vardır.
Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur Akal. Farmasötik Gelişim Topluluğu Denetleme Kurulu üyelerindenim. Topluluğumuzda Denetleme Kurulu üyelerinin daha önceki yıllarda yönetim kurulunda görev almış deneyimli ve asil üyelerden oluşması şartı bulunmaktadır. Bunun sebebi önceki yıllarda edindiğimiz bilgi ve deneyimlerimizi yönetim kuruluna yeni gelen arkadaşlarımıza aktarmak ve bu sayede daha dinamik bir topluluk olabilmeyi sağlamaktır.
Merhaba, ben Denetleme Kurulu üyesi Sena Çelik. Biz Denetleme Kurulu olarak bizden sonra yönetime gelen arkadaşlarımıza önceki yıllarda edindiğimiz bilgilerimizi, tecrübelerimizi aktararak ilerledik. Önceki yıllarda yapmayı planladığımız fakat sahaya geçiremediğimiz ya da önceki yıllarda yapıp bu sene tekrarladığımız etkinliklerin proje akışını, sahada karşılaşılan problemleri, edindiğimiz deneyimleri derleyerek yönetim kuruluna sunduk ve bu şekilde topluluğun üzerine koyarak ilerlemeye çalıştık.